Dün hangi rüyayı gördüğünü hatırlıyor musun? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz daha önceki videolarda işlemiş olduğumuz astral seyahat konusu ve astral seyahatin aslında bir nevi benzeri olan ama tam da benzeri olmayan bir konuyu işleyeceğiz. Lucid rüya. Eminim ki daha önce bazılarınız duymuştur. Lucid rüyayı anlatabilmek için tabii ki önce bir rüya kavramının ne demek olduğunu ve aslında her insanın rüya gördüğünü bilmemiz gerekiyor. Rüya nedir? İnsanın bilinçaltındaki olayları uykudayken deşarj etme olayıdır. Her insan aslında rüya görür. Rüya görmediğini iddia edenler genelde rüyalarını hatırlamadıkları için iddia ederler. O insanların uyurken göz kapaklarının titrediğini görürseniz eğer, bu onun %100 rüya gördüğünün kanıtıdır. Rüyalar insanların hayatlarında bastırmış oldukları dürtüleri, duyguları ve kişiliklerin farklı yönlerini uyku esnasında bilinç altında yaşamasıdır. Kimi zaman hayattan beklentilerimizi, kimi zaman istediklerimizi, kimi zamansa korkularımızı rüyalarımızda görmekteyiz. Rüyalarımızda beyin kendine çeki düzen vermek için bazı anılarımızı siler, bazı anıları da daha iyi hatırlamamız için tekrarlar. Aynı zamanda bu durumlar rüya şeklinde bilinçaltımıza yansır. Freud'a göre rüyalar insanın uyanık yaşamında arka plana itilmiş sosyal ve ahlaki değerlerle kontrol altında tutulmuş ya da bastırılmış düşünce ve duyguların uykuda bilincin devre dışı kalıp rahatlamasıyla görsel açıdan ön plana çıkmasıdır. Bu nedenle rüyalar ile bilinçaltının boşalması ve rahatlanması sağlanır. Dolayısıyla çoğunu hatırlamasak bile rüya sağlıklı bir uyku için gereklidir. Peki rüyalarımızı yönetmek mümkün müdür? İşte bu soruyu bilim kurgu filmleri dahi konu almış ve işlemiş, bizlere çok güzel bir film olarak sunmuştur. Hangi filmden bahsettiğimizi bilenler zaten şu anda Inception filmini vereceğimizi, ondan karelerin geleceğini anlamıştır. Filmin konusunda rüyalarını yönetmek için özel ekipmanlar ve bilgili kişiler kullanılıyor. Asıl olay bir insanın vermek istemeyeceği sırları onun rüyasındayken almasını işliyor. Filmi izlemeyenler için fazla spoiler vermeyeyim. Fakat mutlaka filmi izlemenizi öneririm. Bu film başlı başına aslında rüyalarımızı yönetebildiğimizin bir kanıtı bence. Yani çünkü bazen Uykudan uyandıktan sonra fazla zaman geçirmeden direkt tekrar uykuya daldığınızda rüyanıza kaldığınız yerden devam ettiğinizi belki fark etmişsinizdir. Belki bunu bilinçli yapmışsınızdır, belki de bilinçsiz bir şekilde kendiliğinden olmuştur. Lucid rüya, uykudayken kişinin rüyasını yönetecek kadar bilince sahip olup kendi rüyasının hakimiyetini ele geçirmesidir. Bazı insanların lucid rüya yetenekleri vardır. Bu kişiler rüyada olduklarını fark edip bilinç altında yaşadıkları rüyalarına istedikleri gibi yön verebilirler. Rüyalarını yönetebilirler. Rüyalarına hakim olabilirler. Hatta rüyalarında akla gelebilecek hemen hemen her şeyi yapabilirler. Peki lucid rüya nasıl görülür? Tıp dünyasındaki bazı araştırmacılar lucid rüya için beynin otohipnozudur demektedir. Yani özel bir yetenek değildir. İsteyen herkes lucid rüya görebilir. Rüyasını yönetebilir ve rüyasında seyahat yapabilir demektedir. Lucid rüyanın bilinen herhangi bir sakıncası ya da zararı yoktur. Fakat insanın rüyasında her istediğini yapabilmesi, onu gerçek dünyadan kopararak rüyalarına bağlanması olası bir durum olduğundan asosyallik vesaire psikolojik sorunları da beraberinde getirmektedir. Peki lucid rüyada neler yapılabilir? Bir araştırmada tarih dersinde ses kaydı yapılmış ve bu ses kaydı uykudayken saatlerce dinletilmiş. Fakat kişi uyandığında dersten hiçbir şey hatırlamıyormuş. Bu durumu gören araştırmacılar rüyada öğrenmenin mümkün olmadığı kanısına varmışlar. Ancak bu durum lucid rüyada öğrenmenin olamayacağını bizlere söylemiyor. Bana kalırsa insan rüyasını anlatabiliyorsa, aynı şekilde rüyasında ders bile görse, uyandıktan sonra rüyasını anlattığı gibi dersi de büyük çoğunlukla ve doğruluk oranı ile anlatabilecektir. Ancak ne yazık ki bu teorinin doğruluğu hakkında kesin bir bilgi veremeyeceğim. Yani lucid rüya esnasında öğrenme özelliğinin olup olmadığı hakkında kesin bir kanı bulunmuyor. Lucid rüyalarda bir dakikayı geçmez. Ancak biz o bir dakikayı öyle bir yaşarız ki sanki saatler geçirmişiz gibi hissederiz. İşte bu yüzdendir ki lucid rüyada zaman kavramı yoktur. Evet, lucid rüya buydu. İnsanın rüyalarının kendisinin yönetebildiği güzel bir olay bence. Peki astral seyahat nedir? Lucid rüyadan tamamen bağımsız bir olaydır arkadaşlar. Bunu kesinlikle karıştırmanızı istemem. Peki astral seyahat nedir? Astral seyahat ise kişinin gerçek bedeninden ayrılıp astral bedeniyle seyahat etmesidir. Astral seyahatle ilgili birçok tartışmaların daha devam ettiğini biliyoruz. Astral seyahatin olmadığını düşünen insanlar genelde bu beynimizin bize oynamış olduğu bir oyundan ibaret olduğunu sanıyorlar.
Fakat geçtiğimiz haftalarda da işlediğimiz konu üzerine zaten düşüncelerimi belirtmiştim. Bir olayı tamamen araştırıp sonuna kadar en düzgün şekilde, en doğru şekilde eğer onu tatbik ederseniz amacınıza ulaşırsınız. Ama kesinlikle ben önermediğimi de söylemiştim. Bazı platformlarda astral seyahat konusuyla ilgili bir video paylaşmıştım ve bayağı ilgi gördü. Bazı arkadaşların da bana yönlendirmiş olduğu bir soru vardı. Astral seyahatte gördüklerimiz aslında kimler? Astral seyahatlerde ölüler var mı? Astral seyahat esnasında ölen bir yakınımızı görebilir miyiz? Bu tarz sorular gelmişti. Bununla ilgili de bir araştırma yaptım. Edindiğim bilgi eminim ki sizleri de şok edecektir. Arkadaşlar şöyle bir olay var. Astral seyahatte gördüklerinizin aslında çoğu metafizik uzmanlarına göre birer cin olduğunu söylüyorlar. Ve her şeyin gerçek olduğunu sanmıyorum. Hani belki de gerçekten astral seyahate çıkmış insanların ruhları da dolanıyor. Onları da görmüş olabilirsiniz ama çoğunluğunu cinlerin oluşturduğunu söylüyorlar. Yani aslında orada gördüğünüz olayların hepsi, belki de çoğu onlar tarafından bir kurgulanmış film. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.